Holy water, I could be better. It's time to move on. It won't be us forever. I can be your third man doll. Just a symptom you've forgotten. You slip me in your pocket, turn on the television now. Set me in the corner now in Technicolor's your pedal. Won't you hear me out? You're painting all my features and everything you needed. Don't put me on the shelf, no. I'd never find another. Don't ask me what my name means. I don't believe in that. Conversations one sided, pull my strings and watch me come apart for you. I don't believe in that. Trouble speaking whenever you're around, and tell me what you want.
Selam herkese. Ne zamandan beri kendime diyorum ki granola yapacağım, granola yapacağım ama bir türlü bir fırsat bulamamıştım bunu yapmaya. Şimdi onun malzemelerini aldım. Bugün onu yapacağız. Yulafım burada. Şöyle küçük kuru meyveler aldım. Belki bir de çikolata da koyabilirim içine. Tam emin değilim. Koymasam daha sağlıklı olur. Ama bitter koyabiliriz ya. Bir de biraz fazla badem aldım. Onunla da badem sütü yapmak istiyorum. Keşke dünden koysaydım. Biraz suda beklemesi gerekiyor çünkü. Ama bugün suya koyayım. Yarın da onun devamını yaparım. Şimdi gelin beraber kuru yemişleri doğramaya başlayalım ve granolayı yapalım.
I wonder what you dream about. You're smoking out the window, oh darling Geppetto, I'm wishing on a star too. Grow legs and start talking, walking right beside you, cut off the strings and put me down. Tell me what I'm missing, oh I never listen to the crickets on my shoulder. Don't ask me what my name means. I don't believe in that. Conversations one-sided, pull my strings and watch me come apart for you. Don't believe in that. Trouble speaking whenever you're around, and tell me what you wanna do. I don't believe in that. Wooden pieces inside you, pull my strings and watch me come apart for you. I don't believe in that. I don't believe in that.
İki tepsi çıktı. İkisi de pişti. Bir tanesi soğudu. Şimdi onu kavanoza koyacağım. Bayağı bir yapmışım aslında. Bu kadar çok çıkmasını beklemiyordum. Bakalım kavanoza koyunca ne kadar olacak. Şöyle bir kavanoza koyacağım. Göstereyim. Güzel oldu. Bence mutlaka deneyin. Ben biraz fazla malzeme kullanmışım. O kadar kullanmanıza gerek yok. Bunun yarısı bile çok fazla yeterli olur. Tadını da beğendim. Tadı da güzel oldu. Acaba balı fazla mı koydum diye düşünüyorum ama fazla değil. Tamam, kavanoza koyalım. Nasıl açı?
I got a job in the city. I got a house with a guest room, I don't know who's there. Got a person that loves me. She hates the way that I talk, I smoke, I stare. I'm a king in a castle. I'm the ghost in the corner, holes cut out in the sheets. I'm about to be 30. I'm dead and I'm gone, that's alright with me. Just give me
Sonunda kapak yapmayı bitirdim ve yeni videoyu da yükledim. Şimdi kargom geldi bir tane. Ben dışarı koymuştum çok fazla ellemeyeyim diye. Yağmur yağdı, ıslandı. Onu açmamız gerekiyor çünkü kitap var içinde. Gelin bakayım, bunu alayım ben. Tamam. Çok da ellemek istemiyorum yeni geldiği için.
everything's fine.
Ellerimi yıkayıp geliyorum.
I'm storming the castle. I'm turning my head 100.
İki tane daha roman aldım. Bir tanesi Normal People, diğeri de Where the Crawdads Sing. Yine bunları bitirdikten sonra sizinle paylaşırım güzel olup olmadıklarını ve asıl heyecanlı olduğum şeyi şu an paylaşacağım sizinle. Ben çok uzun süreden beri İspanyolca öğrenmek istiyorum. İspanyolcayı çok seviyorum. Şarkılarını dinlemek olsun, dizilerini, filmlerini izlemek olsun. Tınısı çok güzel geliyor kulağa. Ve konuşabilmek istiyorum. İspanyolca konuşabilmek istiyorum. Hatta bir ara kursa da gidiyordum ama yurtta olan bir kurstu ve çok da iyi bir şey değildi. Yani hocanın tek yaptığı tatil anılarını <laughs> falan anlatmaktı. <clears throat> Neyse, şimdi bir tane İspanyolca kitabı aldım şöyle. Yoğun metotla İspanyolca. Bir de bunun tamamen gramer kitabı olanı vardı. Onu da alayım hatta. Bu sefer tamamen İspanyolca öğrenmeye başlamak istiyorum. Düzenli olarak çalışacağım umarım. Hedefim o. Yani umarım <laughs> mümkün olur. Şans dileyin bana. Eğer aranızda yabancı dil öğreneceğim ama bir türlü başlayamadım diyeniniz varsa hep beraber başlayalım. Ben niye bu kadar çabuk heyecanlanıyorum bazı şeyler?
I got a job in the city. I got a house with a guest room, I don't know who's there. Got a person that loves me. She hates the way that I talk, I smoke, I stare. I'm a king in a castle.
I'm the ghost in the corner, holes cut out in the sheets. I'm about to be 30. I'm dead and I'm gone, that's alright with me. Just give me something to live for. Give me something to do when I turn out the light.
Şimdi size dünden beri neyle uğraştığımı göstereceğim. Kalın kalın iplerle yapılan hırkalar var ve şu sıralar çok moda. Instagram'da, Pinterest'te her yerde görebilirsiniz. Ben de bunu gerçekten çok çok uzun bir zamandır denemek istiyorum. Yaklaşık belki 1-2 sene olmuştur. Sürekli kaydedilenlerimde bu tarz hırkalar duruyor. Hope Macaulay'nin markasıyla ünlü oldu bunlar daha çok. Şimdi ben de kendime ip aldım ve onlardan yapmayı deneyeceğim. Hatta deneyeceğim değil, başladım dünden beri. Aslında bu videoda başlayacaktım ama dün bir elime alayım bir deneyeyim dedim. Yani o kadar hızlı gitti ki bir baktım yarısından fazlası bitmiş. Kolları falan kaldı. Hatta bakın bir tane koluna da başlamışım bile. O kadar çabuk oluyor ki elinizle yapabilirsiniz. Ben şiş kullanmayı tercih ettim. Çünkü elle yapınca birazcık böyle büyüklü küçüklü oluyor. Boyutları farklı oluyor gördüğüm fotoğraflarda. O yüzden şişle yapmayı tercih ettim. Bence düzgün oldu. Planım bugün bunu bitirmek ve size bitmiş halini göstermek. Bence çok güzel olacak. Renkleri de çok tatlı. Şunları da göstereyim. Bakın böyle iki renkli yaptım. Bunu nasıl göstereceğim size? Giyip de göstereyim. Şöyle iki tane renk seçtim. Önü ve arkası için. Pembe ve yeşil. Arka kısmı böyle iki renkli aynı şekilde. Önü de iki renkli. Ben birazcık bedeni büyük yaptım. Oversize durmasını istiyorum çünkü. <laughs> Şimdi ben oturup hemen bunu bitirmeye çalışacağım. Bakalım nasıl olacak.
I got a job in the city. I got a house with a guest room, I don't know who's there. Got a person that loves me. She hates the way that I talk, I smoke, I stare. I'm a king in a castle. I'm the ghost in the corner, holes cut out in the sheets. I'm about to be 30. I'm dead and I'm gone, that's alright with me.
İkinci kolun yarısına geldim. O da bitmek üzere. Havada biraz yağmurlu, o yüzden uykumu getirdi. Biraz ara verdim.
Just give me something to live for. Give me something to do when I turn out the light. So hard being honest, but I'll try. Everything's fine right now. Everything's fine. I'm storming the castle. I'm turning my head 180 degrees. My whole body is hurting. I am burning my last will and testimony. Calling friends from high school. Telling people I love them, they don't know my name.
Writing songs for my parents. They've always been there for me, hope that I do the same.
Başka bir günden sesleniyorum. Hırkam bitti ama bitmiş halini çekmek bugüne kaldı. Ben çok beğendim. Tam istediğim gibi oldu. Kısalığı, renkleri, mavi, lila, pembe, tüm istediğim renkleri kullandım. Hatta sarı bile ekledim sonuna.
Turn out the light, so hard being honest, but I'll try. Everything's fine right now. Everything's, I got something to live for.
Ne düşündüğünüzü lütfen benimle paylaşmayı unutmayın. Çok merak ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hala abone değilseniz ve videomu beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın.
Alright, I'm gonna go to a party and take drugs from strangers and black out in the kitchen and wake up in the guest room.